Herkese merhaba arkadaşlar. Yemek Bakanı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pastane usulü kazandibi tarifini yapalım. İlk olarak malzemelerimizi saymakla başlayalım. 2,5 litre süt, 1 su bardağı mısır nişastası, 1 su bardağı pirinç unu, 1 paket vanilya, 2 su bardağı toz şeker. Kazandibinin sübyesini yapmaya başlayalım. 2 litre sütü tencereye alıp ocağın altını kısık ateşe alalım. 2,5 su bardağı sütü bir kaba alıp 1 su bardağı pirinç unu, 1 su bardağı mısır nişastası ve 1 paket vanilyayı bu sütte çözdürelim. Ocaktaki 2 litre süt ısınınca çözdürdüğümüz sübyeyi içerisine ekleyelim ve ocağı orta ateşe alıp karıştırmaya başlayalım. Kazandibinin muhallebisi kaynama aşamasına gelmeden hemen önce 2 su bardağı toz şekeri içerisine dökelim. Muhallebi kıvam alıp kaynayınca ocağın altını kısıp 20 dakika boyunca sürekli karıştıralım. Bu çırpma aşamasını ne kadar iyi yaparsanız kazandibini yerken o kadar uzayan bir kıvam elde etmiş olursunuz. Bu aşamaya kadar izlediyseniz lütfen emeğe saygı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çırpma esnasında 1 yemek kaşığı tereyağını kazandibi muhallebisine atalım ve eriyene kadar iyice yedirelim. Kazandibinin muhallebisi kaynayıp ocaktan aldıktan sonra 5 dakika blenderla güzelce çekelim. Şimdi kazandibinin yakma aşaması için 30'a 40 santim ölçüsündeki alüminyum fırın tepsisinin her yerine eşit şekilde pudra şekeri serpelim. Ocağın büyük gözünde, yüksek ateşte her tarafı eşit şekilde karamel kıvamına getirerek pudra şekerini yakalım.
Pudra şekeri eşit şekilde karamel olunca tenceredeki muhallebiden alıp tepsinin her tarafına yanık kısmını oluşturmak için birkaç kepçe dökelim. Ocağın büyük gözünde harlı ateşte tepsinin her tarafını eşit şekilde yakmak için tepsimizi düzenli olarak çevirelim. Yanma süresi boyunca muhallebiyi birkaç kez fazla karıştırmadan dağıtalım. Bu aşamada is kokusu olmaması için fazla kararmamasına dikkat edelim. Tepsideki taban muhallebi ateşin üzerinde tamamen çekince ocaktan alalım. Tepsideki taban için yaktığımız muhallebi tamamen çekip kuruyunca tenceredeki geride kalan tüm muhallebiyi dökün ve soğumaya bırakın. Eşit şekilde dağıttığımız kazandibi muhallebisini soğuyana kadar dışarıda, soğuduktan sonra bir gece buzdolabında bekletelim. Bir gece buzdolabında beklettiğimiz kazandibini servis için çıkartalım. Servis aşamasında yanık kısmının tamamen tepside kalmaması ve çıkması için spatulayı her dilimi almadan önce ıslatıp öyle çıkartalım. Hepinize afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere.